Taktik analiz programından herkese merhabalar. Her hafta bildiğiniz gibi seçtiğimiz bir takımın taktiksel analizini istatistiklere bağlı kalarak açıklamaya çalışıyoruz. Tabi burada bazen yükselişteki takımları, bazen de kötü giden takımlara değiniyoruz. Bu haftada beklentilerin çok altında kalmış bir takıma yer vermek istedik. Bu takım tabii ki Bayern Münih. Bayern Münih Almanya'nın en baskın takımı. Bunu zaten neredeyse hepimiz biliyoruz. En basitinden son 11 yıldır şampiyon olmayı başarıyorlar. Ama bu yıl işler istedikleri gibi gitmiyor ve şampiyonluk konusunda artık Leverkusen'le fark açıldı. Bu durumun buraya gelmesinde birçok sebep gösterilebilir. En başta Xabi Alonso'nun etkili oyununu sayabiliriz. Ama her şeyden önce burada ciddi bir başarısızlık hikayesi var. Ve bu hikayede başrol Thomas Tuchel. Tuchel neden başarısız oldu? Bunları bazı öncüllerle sayabiliriz. Bunlardan birincisi bence kesinlikle Kimmich'i yeterince topla buluşturamamak. Bayern'in geçmiş zamanlardaki, yani geçen sezonki oyunlarından biriyle başlayalım. Top stoperlere ulaştıktan sonra her rakip önce stoperlere baskı yapardı. Stoperler de gerek pasörlükleri gerekse fiziki avantajları ile birlikte topu Kimmich ve Goretzka'ya ulaştırmaya çalışıyorlardı. Bu yıl ise takımlar bu baskıyı biraz daha geriye çekilip yapmaya başladı. Yani stoperlere yapılan baskının artık Kimmich ve Goretzka'ya yöneldiğini söyleyebiliriz. Kim, Upamecano ve De Ligt kesinlikle pasör rolünde oynayabilecek stoperler olsa da takdir edersiniz ki Kimmich ve Goretzka seviyesinde bir oyun görüşleri yok. Hatta bence Almanya Ligi'nde oyun görüşü bakımından Kimmich'ten daha etkili olan bir orta sahada bulunmuyor. Bu sezonki toplam paslara baktığımızda da Kimmich'in ne kadar gerilediğini görebiliyoruz. Ama asıl problem şurada başlıyor. Tuchel bunu yapan takımlara karşı herhangi bir çözüm bulamadı ve Kimmich'i bir türlü oyuna dahil edemedi. Durum böyle olunca da Kimmich'i hücuma çıkarken oyuna dahil edememek ister istemez stoperlerin oyun kurmasına ve topla ileri çıkmasına sebep oldu. Bu bölgelerde yapılan top kayıplarının da geride ciddi gol pozisyonlarına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ikinci sebebe, Tuchel'in savunmadaki yönelimi. Şunu söylemek lazım, bence Tuchel'in başarısız olmasındaki en kritik noktalar savunmadan kaynaklanıyor. Çünkü Bayern hem kazanılan gol beklentisinde hem de atılan golde ligde lider durumda. Fakat savunmada aynı istatistiklere bakarsak işler biraz karışıyor. Bayern verilen gol beklentisinde Leverkusen'le yakın bir istatistiğe sahipken yenilen golde aralarında 10 gollük ciddi bir fark var. Buradan da verilen şansların net şanslar olduğu çıkarımını yapabiliriz. Bayern çok uzun yıllardır dörtlü savunma şeklinde oynuyor. Rakip hücuma çıkarken de iki stoper geride, diğer iki bek ise biraz daha önlerinde yer alıyor.
Bu şekilde yıllardır rakiplerini karşılayan Münih bu yıl aslında bu yönelimi biraz daha değiştirdi. Rakip hücuma çıkarken stoperlerden biri topun olduğu bölgeye doğru hareketleniyor ve rakip oyuncuya müdahale yapıyor. Bu müdahalenin başarılı olması durumunda tabii ki herhangi bir problem yok. Ama eğer bu müdahale başarısız olursa Bayern kalesinde bir karşı karşıya pozisyon oluşması olası diyebiliriz. Bu hareketi yapan stoper genelde Kim Min-jae oluyor. İlk başlarda bunun alınan kişisel bir risk olduğu tabii ki akıllara gelebilir ama Leipzig maçında aynı hareketi Upamecano'nun yaptığını gördük. İki farklı maçta farklı stoperler aynı hareketi yapınca ben bunun kişisel bir tercih değil Tuchel'in isteği olduğunu düşünüyorum. Gelelim son öncüle. Hücumda Sané'nin yalnız kalması. Münih her ne kadar hücumda iyi bir performans göstermiş olsa da hücumda da küçük çaplı problemler mevcut. Bunların başında da Sané'nin yaratıcılık konusunda yalnız kalması geliyor. Tuchel neredeyse hücumda tamamen Sané üzerine bir oyun kurdu. Birçok takım hücumda bir oyuncuyu özellikle ön plana çıkartmayı tercih ediyor. Bunu kesinlikle es geçemeyiz. Fakat Bayern bundan önceki yıllarda bunu daha homojen bir şekilde dağıtıyordu. Bu yıl ise sadece asist beklentisi istatistiğine bakarak bile burada büyük bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bu öncülleri bir araya topladığımızda Bayern'in kendi seviyesinin çok altında bir sezon geçirdiğini söylememiz bence mümkün. Hatta daha şimdiden Tuchel yerine konuşulan adaylar bile var. Bu adaylardan biri eski teknik direktörlerden Hans Flick. Bazen takımlar küçük şeylere bağlı kalıp teknik direktörü gözden çıkarabiliyor. Fakat şu anki durum öyle bir durum değil. Çok uzağa değil, sadece geçen seneye gidelim. Tuchel ligin bitimine yalnızca 9 hafta kala Bayern Münih teknik direktörü olmuştu. Bu sürede Hoffenheim'le berabere kaldı, Mainz ve Leipzig'i yenilerek son haftaya ikinci sırada girdi. Dortmund geçen sezon son maçta şampiyonluğu kaybetmeseydi bu tablo geçen sene ön plana çıkacaktı. Ayrıca Tuchel Nagelsmann'ın yerine gelmişti. Nagelsmann o sezon Barcelona ve Inter'in olduğu Şampiyonlar Ligi grubundan 6'da 6 yaparak çıkmıştı. Ardından son 16 turunda Paris'i iki maçta da yenerek turnuvanın etkili takımlarından biri olduğunu göstermişti. Tuchel ise çeyrek finalde Manchester City karşısında herhangi bir farklılık ortaya koyamadı ve elendi. Bu yıl kadroya Kane, Kim Min-jae, Guerreiro ve Laimer gibi isimler kazandırıldı. Avrupa'nın en korkunç kadrolarından biri kuruldu ve açıkçası istenen tek şey ligde şampiyon olunması, Şampiyonlar Ligi'nde de en azından çeyrek veya yarı final görülmesiydi. Ligde durum zaten ortada. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray, Kopenhag ve Manchester United'ın olduğu gruptan birinci çıkıldı. Fakat oyun hiçbir zaman bence taraftarı tatmin edecek seviyede değildi.
Ayrıca son 16 turunda Lazio'ya karşı da yenilgi alındı. Şu an orada da veda etme şansları yüksek. Yani Nagelsmann'ın yerine getirilen Tuchel'den beklenti oyunu daha ileri taşımasıydı. Fakat şu an bunların hepsini göz önüne aldığımızda Nagelsmann'ın oyununu ileri götürmek bir yana Tuchel'in bu oyunun daha gerisinde olduğunu bile söyleyebiliriz. Tuchel'in geleceği ne olur veya bu olumsuzlukları kısa zamanda tersine çevirebilir mi? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama açıkçası mevcut durumda bu fazla mümkün gözükmüyor diyerek Taktik Analiz programından bu haftalık bu kadar diyorum. Haftaya yeni bir takımın analiziyle görüşmek üzere.